Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Vallahi ve bu arada herkes kanalıma hoş geldi. Ee, temin oyun kuşlarımı bahçeye saldım arkadaşlar. Çoktan beri uçurmuyordum. Dedim biraz temizlik yapayım orayı da. Ee, arkadaşlar kuşlar şöyle yapraktan kalktılar. yedi sekiz tanesi. Bunların içinde yavrular da var. Ee, indirmeye başardım öbürküleri ama üç tanesi e, anında şurada martılar geldi. Onlardan bir ürktü arkadaşlar. Ve arkaya doğru gittiler. Vallahi bilmiyorum. Rüzgar da var, soğuk da hava, buz gibi. Hava da kararmak üzere. Ee, bekledim on beş yirmi dakika oldu. Ee, kuşta kaldırmaya korkuyorum fakat elimde yeni başlama, başlattığım bir çakmaklım vardı. Onu en azından kaldırayım. İnşallah bir yerlere atmışlardır. Çünkü martılar bayağı kovaladı sevgili dostlar. Bakınız rüzgarda felaket. Buz gibi hava var. İnşallah ee, sağ salim gelirler. Üç tane kuşum yok şu anda. Bakalım. En azından şunu kaldıralım da. Bu da yeni başlıyordu. Oyunlu kuş zaten kaldıramam. Ee, hepsi yatıyor biliyorsunuz. Bakınız bu da yeni başlayan bir çakmaklığım vardı arkadaşlar o. En azından bunun sesini duyan olursa inşallah gelir. Vallahi onu da kaldırdım arkadaşlar ama. Evet bir tanesi göründü. Vallahi gördü. Gel. Gel oğlum. Gel gel gel. Gel. Bunları da buraya kapatmıştım. Bakalım arkadaşlar. Şöyle. Vallahi. Elinize pırıltılı kuş olsun. Yemi de alalım. Üç tane kuş kayıp arkadaşlar. Bakınız o da gitti. Taner de oynuyor vallahi. Gel. Çok uzaktalar. Martılar. Eyvah. Vallahi bir şeyler geziyor arkadaşlar ya. Kuşlar oraya bastı gitti gene. En son saldığım kuş da gitti. Allah Allah. Nereden geliyor arkadaşlar ya? Gel. Allah Allah. Vallahi billahi. Kendi kendimize başımıza iş aldık sevgili dostlar. Video falan çekecek halim yoktu zaten. Kümes temizliyordum. Buradaki yapraklar kalkınca baktım çatırtı var. yedi sekiz tanesi kalktı ama ekelerin hepsini indirdim. O üç yavru kayıp. Ondan sonra baktım martılar takılmış peşlerine. Vallahi öyle oldu sevgili dostlar. Şu anda <laughs> en son saldığım da gitti. Bir tanesini orada e, patadarken gördüm. Ama kuşlar yok. Gel, gel, gel. Gel.
Ah, vallahi bu çıktı geldi ama çok ürkek geliyor sevgili dostlar bakın. Temin, sal temin saldığım bu vallahi. Geri gidiyor. Gel. Gel. Vallahi billahi. Yüzde yüz bir şeyler daldı arkadaşlar ya. Kuşama haline bakın be. Vallahi billahi. Bu da gitti. Kuş yok. Gel. Yüzde yüz bir şeyler daldı arkadaşlar ya. Gel. Arkadaşlar. Vallahi billahi kuşlar yok arkadaşlar ya. Elimde kuş pırıltıyla bekliyorum. Bakınız. En son saldığım çakmaklı gitti. Boz iniyor. Bakınız. Öbürküler yok sevgili dostlar. En son çaldığım çakmakla gitti. Vallahi üç dört tane kuş kayıp. Arkadaşlar akşam akşam başımıza iş aldık. Umarım bir yerlere atmışlardır. Hiç istemesem de. Ama yapacak bir şey yok. Gel. Gel. Vallahi billahi ya. Yoklar sevgili dostlar. Bu bozun kardeşi yok. Perçemli gök yok. İki tane çakmaklım yok arkadaşlar. En son saldığımla beraber. Vallahi yoklar. Umarım bir şey saldırmamıştır da. Sadece martılardan ürkmüşlerdir inşallah. Görünürde hiçbir şey yok. Kuş atıyorum, kaldırıyorum. Yok abi. Vallahi yok. Elim ayağım da dondu sevgili dostlar. Neyse bekleyeceğiz. Arkadaşlar vallahi akşam iyice kararmaya başladı. Kuşlardan hiçbir eser yok. Bayağıdır bekliyorum. En son bir tane daha kuş atacağım havaya. Tam oyun açmamışlardan. İnşallah görüp gelirler. Veya bir yerlere atmış olsalar da arkadaşlar inşallah ee, doğan alma, almamış olsun. Vallahi yağmur da başlıyor. Bakalım vallahi arkadaşlar. Şu arkada bir tanesini görür gibi oldum ama. Çünkü martılar çok fena geldi sevgili dostlar. Ondan sonra gargalarla beraber hayvanlar daha yavru. Bir de yatırıyorum, uçurmuyorum biliyorsunuz. Ne yapalım? Elimizde bir tane boz var.
Vallahi billahi. Bu da yeni başlayan bozlarımdan arkadaşlar. Vallahi. Şimdi insan korkuyor akşam üzeri. Gel. Yapacak bir şey yok. Bakınız hayvan nerelerde. Gel. Bakınız martılar gene geldi sevgili dostlar. Burada elinde kuş var. Gel. O da orada deliriyor. Gel. Vallahi pırıltı vermemiz lazım. Bu da gidiyor. Arkadaşlar. Sanki yabancı kuşlar gibi hepsi. Basıp basıp gidiyorlar. Vallahi bugün bugün başımıza gelenler. Hayvan ta nerede? Martı takıldı ona da bakınız. Te nerelerde sevgili dostlar ya. Hadi oğlum sen bu hali gel ya. Pırıltı veriyorum arkadaşlar ama. Gel gel. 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 Bu da açıldı iyice. Gel. Gel gel gel. Vallahi hepsi yatan kuşlar arkadaşlar. Bakınız. Gel. İyi bari boz geliyor. Geldi. Gel. Gel. Heh. Bir de sen eksiktin koçum. Sarı boncuk da kalktı. Anası. Boz geliyor. Boz geliyor. Hah, sarı boncuk kalktı vallahi, anası kalktı. Gel. Bozu indirdik. Arkadaşlar bakınız. Saat kaç oldu? Hava kararmak üzere. Vallahi bir tanesi geldi. Ama öbürküler yok daha. Bakınız hava iyice karardı kararacak arkadaşlar. Orada da bütün gargalar martılar uçuyor. Üç tane kuş yok sevgili dostlar.
Vallahi yok. Arkadaşlar hava iyice karardı. Artık kuşlar da içeri girmek istiyor. Bir tane çakmaklı geldi arkadaşlar. Bir çakmaklı yok. Bir boz yavru yok. Bir de e, gök perçemli yavru yok arkadaşlar. Hiçbiri de yok. Martılar perişan etti. Ben de burada dondum arkadaşlar. Hava kararmak üzere. Yapacak bir şey yok. İnşallah dediğim gibi Doğan almamıştır arkadaşlar. Bir yerlere sığınmışlardır. Ee, inşallah gelirler sevgili dostlar ama maalesef üç tane kayıp, arkaya bir gittiler. Buradan martılar bir geldi arkadaşlar, bir sürü. Ondan sonra araya aldı gittiler. Yoklar. Vallahi kuş kaldırdım, o bile gittiydi. O da geri geldi. Ama geri kalanı yok. İnşallah dediğim gibi çatının birine sığınmışlardır sevgili dostlar. Ama elden bir şey gelmiyor. Ben kendim biliyorsun, bir de yatık kuşlar yani. Uzun zamandır yatıyorlar yavrular. Tüylerini düşsün diye bırakmıştım. Yerden kendileri kalkınca, martılar da bağırınca havalandılar gittiler. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir yerde patırtı kütürdü yok. Ama şu doğanın olduğu taraftalar. Biliyorum. İnşallah dediğim gibi bir yere atmışlardır. Birisi zaten sıka bağlayacaktı. İnşallah o bir yerlere attıysa onun arkasından onlar da atmıştır. Dediğim gibi yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Hava da karardı. Üşüdüm de. Videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.